Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bizim için çok önemli bir gün. Bunu size teyit ediyorum. Bugün günlerden cumartesi 23 Haziran 2018 yılındayız. Seçimden bir önceki halimiz, size sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu açık alanları, havalimanına benzeyen, 3. havalimanına benzeyen şu görüntüyü arkadaşlar ben size göstermek istiyorum. Abicim bak, ellerim bu.
<laughs>
2008 yılından 2018 yılına kadar kel bir arkadaştım. Kafam havalimanı gibiydi tabiri caizse.
Şimdi bakalım elime.
Şimdi şöyle bir şey göstereyim, elimi de göstereyim.
Ya, tertemiz.
Kafamda herhangi bir şekilde topik, boya vesaire hiçbir şey yok. Şu sıklığı görüyor musun abi? Maşallah, subhanallah. Görüyor musun abi?
Oh, tadında yiyeyim ben.
Bu sadece 3 aylık bir eğitim. Bak bütün izler de kayboldu.